Site Sakini'nin yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümün konuğu Site Sakini'nin yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümün konuğu... Ben niye burada takılıyorum ya? Site Sakini'nin yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümün konuğu... <laughs> Site Sakini'nin bu bölümünden hepinize merhabalar. Yeni bölümde konuğumuz Fatma Kılcı Kavas. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, formatımız gereği beş tane sert olarak tabir ettiğimiz on beş tane de size dair sorumuz var.
Tamamdır.
Bunları isteyeceğiz sizden program esnasında. E, eğer hazırsanız.
Hazırım.
Peki, Site Sakini başlıyor. bin dokuz yüz seksen e, yılında başlayan ve günümüze ulaşan bir hikaye var bugün stüdyolarımızda.
Evet.
E, genel hatlarıyla e, ilk sert sorumuz şu şekilde gelsin. Fatma Kılcı Kavas sivil toplum hizmetini yaparken hiç e, şanım yürüsün diyorum.
Diyorum tabii ki. Şanım yürüsün, hatıra bırakayım, bir arkamdan anılayım istiyorum. Ee, derler ya, destanlar yazılsın e, mezarımızdan diye.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz de istiyoruz tabii öldükten sonra da anılalım istiyoruz yaptıklarımızla, bir şeyler bırakalım istiyoruz arkamızda. Dolayısıyla şanım yürüsün istiyorum.
Peki, çok iç, e, açık yürekli bir cevap oldu bizim için de. E, hemen üçlememize geçiyorum. Hayatta keşke yapmasaydım dediğiniz ve iyi ki yapmışım dediğiniz şey var mı? Varsa nedir?
Ee, şimdi sağlık personeli olmak çok güzel bir şey. Gerçekten takdir ediyorum ama gerçekten bana uygun bir meslek değilmiş.
Hı hı.
Keşke sağlık personeli olmasaydım dediğim oluyor.
Peki, e, iyi ki dediğiniz?
İyi ki Alper'i dünyaya getirmek, iyi ki anneyim, iyi ki Alper doğmuş, iyi ki.
Peki, e, hemen formatın, yani iki tane üçlememin iki sorusu kaldı ama ben burada başka bir şey daha sormak istiyorum. Sağlık personeli olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
Herhalde psikolojik, e, yani psikiyatrist olabilirdim bana uygun, e, rehberlik danışman, eğitimci.
Hı.
Yani bu tür e, konular bana biraz daha şey geliyor, daha cazip.
E, aslında böyle e, şöyle size baktığımda da böyle bir eğitimci duruşu var.
Evet.
<laughs>
Yani eğitimci olmak isterim. Çünkü anlatmayı seviyorum, konuşmayı seviyorum.
Hı hı.
Ee, sağlık personeli olmak da güzel yanları çok fazla var tabii ama yani sanki benimle uyuşmadı yani, olmadı. <laughs>
Peki. Arkadaş mı akraba mı?
Arkadaş.
Afyon Kalesi mi Frig Vadisi mi?
Afyon Kalesi.
Peki. İkinci sert sorumuz gelsin o halde. Ee, şimdi biraz önce program açılışında e, defalarca çekmek zorunda kaldığımız, telaffuz <laughs> edemediğim iki tane dernek başkanlığımız var.
Evet.
Ee, onları da buradan söyleyelim. Türkiye Beyaz Ay e, Derneği Başkanlığı ve Afyon Otizm Derneği Başkanlığı.
Derneği ve Afyon.
Bakın şu an gayet güzel söylüyorum.
Evet.
<laughs> Ee, şimdi dernek çalışmalarınız kapsamında karşılaştığınız en e, trajik hikayeyi böyle isim belirtmeden paylaşırsanız ikinci sert sorumuz da bu olsun.
<laughs> Demiştik biz.
Ah keşke kaydımız olsaydı da. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim, e, izleyicilerimize de e, şimdi çok samimi bir e, program çekmeye çalıştığımız için bence bilmeye hakları var. Şimdi e, başkanımı e, ben çağırdım geçtiğimiz günlerde. E, çağırdıktan sonra programı çektik güzelce. Fakat kurguya girerken bir de baktık ki videolar yok. <laughs> E, küçük bir teknik sıkıntı yaşadık. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bunun genel adı budur. Hani teknik sıkıntı derler.
Hı hı.
Yani artık kayıt tuşuna basmayı unuttuk.
Evet.
Yoksa başka bir şey mi oldu? Orası, orayı hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
Nazara geldik. <laughs>
Belki de nazara geldik dediğiniz gibi.
Program nazara geldi.
Çok da çok da keyifli olmuştu o çekimimizde.
Evet. Keyifli olmuştu.
Ee, yine şu anda da çok keyifli gidiyor. Onu da ben buradan belirteyim size de bu arada bir düşünme payı aslında bırakmak istedim. <laughs> Buyurun.
Trajik olay.
Hı hı.
Dernek e, sivil toplumlarla uğraşırken yani beni etkileyen bir olay.
Yani etkileyen olay da olabilir sizi.
E, tabii kuruluş, baş, e, kuruluş aşamasında aslında beni çok e, etkileyen bir olay olmuştu. Yani biz bu derneği kurduğumuzda neredeyse on on beş yıl oluyor. Yani çok eski bir derneğiz aslında. Otizm Derneği'ni kurarken tabii ailelerin çocuklarının durumunu saklamak açısından e, birlikte dernek kuralım dediğim arkadaşlarım, yani otizmli çocuğu olanlar yanaşmamıştı ve ben böyle eşten, dosttan, akrabadan, sağlıkçılardan e, kişileri toparlayarak bu derneği kurmuştum.
Hı hı.
O zaman için çok üzülmüştüm. Yani insanların bazı şeylerden çekinmesi, cesur olamaması beni üzmüştü yani. Biz e, çoğunlukla arkadaş çevremizden kurduğumuz dernek bu geldiğimiz noktada altı yüz üyesi ve ailelerden oluşan çok geniş bir aile olduk.
Şu an altı yüz mü mevcudiyet mevcudumuz?
Evet, otizmli çocuğumuz, evet. E, dolayısıyla o gün bir kişiyi bile bulamamıştık ve tek otizmli çocuk dernekteki benim çocuğumdu.
Hı hı.
Diğerleri otizmle alakası olmayan fakat yardım etmek isteyen insanlardı. Bugün geldiğimiz nokta çok güzel ama o günleri anımsayınca bazen böyle bir içim böyle bir acır yani. <laughs>
Evet, üçlememize gelelim o halde. Sert sorumuzun ardından film mi dizi mi?
Ee, film.
Favori?
Favori filmim. Favori filmim.
Yerli yabancı olabilir, hiç fark etmez.
Tamam. Ee, favori filmim herhalde Müslüm Baba.
Sinema, evet. <laughs> E, hayatınızda geriye dönüp baktığınızda hayatımın dönüm noktası diyebileceğiniz bir şey söyleyin bize. Birkaç kelimeyle.
Aslında e, yani gerçekten çok böyle ne derler klasik bir insanım. Yani televizyon izlemeyi e, ve böyle kendime göre ve hayatın tadını çıkartmayı, stresli işlere girmeyi sevmez bir insanken Oğlumun doğumu diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında onun durumunun ortaya çıkışı ve sivil toplum alanına girişimle birlikte hayatımın dönüm noktası da oğlum olmuş oluyor.
E, bu arada hemen biraz böyle formatın dışına çıkmak gerekirse S T K geçmişi olarak kaç sene diyebiliriz?
Çoktur. Yani ben e, Otizm Derneği yerel bir dernekti. Onu kendimiz kurmuştuk zaten.
Hı hı.
Biraz önce de hikayesini anlattım. Ve Türkiye Beyazay Derneği seksen bir ilde ve yurt dışında şubeleri olan bir dernek. O da yine eskidir. Bu arada dokuz yıl kadar da e, Memur Sen ve Sağlık Sen'de görev yaptım sendikacı olarak.
Hı hı.
Bunun dışında da bir sürü dernekte, sivil toplumlarda görev aldım. Şu anda da Türkiye geneli bütün otizmli dernekleri kapsayan yüz kırk dernek var bünyesinde. E, Otizm Meclisi'nin Genel Başkan Yardımcılığını yürütüyorum. Ama bu işlere başlamamız bizim herhalde bir Alper'in bir altı yaşı, yani okulla ilgili sıkıntılı olduğu dönemlerde başlamıştık biz e, bu tip çalışmalara.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı bir on üç on dört yıl vardır yani.
Peki. Çay insanı mısınız, kahve insanı mı?
Kahve.
Kahve. Peki. Üçlememizin ardından diğer sert sorumuza geçelim. Ee, şimdi Afyonkarahisar'da çok fazla dernek var. Hatta biz bununla alakalı zamanında bir haber yaptığımızda e, çok böyle abartılı bir rakamla karşı karşıya kalmıştık. Aa demiştik, yani bu kadar dernek var ama bilinen tabii ki yani baktığınızda beş on taneyi geçmiyor aktif olan.
Tabii ya.
Ki siz bunların e, bana göre lokomotifi konumundasınız e, derneğiniz itibariyle de.
Evet. Çok sağ olun. Hı hı.
Şimdi e, benzeri derneklere bakış açınızı öğrenmek istiyorum ben. Bir de e, Afyonkarahisar minvalinde diğer e, S T K'lar ile ilişkileriniz şu an ne durumda? Yani böyle genelde bir rekabet e, kapsamında böyle bir iteleşme var mı?
Evet.
Yoksa daha böyle birleşelim, birlikte hareket edelim havasında mısınız?
Ben birleşelim ve birlikte hareket edelim severim. E, açıkça söylemek gerekirse daha önce bir federasyon kurmuşluğum, hani il, iller arası dernekleri toparlamışlığım, hani bu tür mücadelelerim, bu tür çalışmalarım hep olmuştur.
Hı hı.
Bir arada hareket etmeyi seven bir insanım. Yani bir e, yapılan çalışmanın paydaşlarının çok olması o yapılan projeye de hem can verir, hem onu hareketlendirir, canlandırır, e, kazandırır açıkça söylemek gerekirse. Onun için çok paydaşlı çalışmayı severim. Sivil toplumların şu an Afyonkarahisar yerelinde olan bütün sivil toplumlarla mutlaka bir ortak çalışma içine girmişizdir dönem dönem. Hepsiyle de ortak çalışmayı severim. Hepsi de birbirinden değerli. Gerçekten Afyon yerelinde olduğu için söylüyorum. Ben S T K'daki bu gönüllü insanların bunun parayla falan bir karşılığı yok, onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Gecesini gündüzüne katıp çalışmanın, sürekli bir işe, bir insana faydalı olmak için çalışmanın bir karşılığı yok zaten. Bunun dışında S T K'lar arası rekabet var mı? Bizim alanımız engelli. Engelli dernekler arasında da bizim de bir çatımız var, Kent Konseyi.
Hı hı.
Orada bir araya geliyoruz. Ben bir rekabet olduğunu hiç görmedim bugüne kadar açıkçası. E, genelde ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, e, Ne kırgınlık olursa olsun hepimiz bir arada oturup bir sofradan yemek yiyebiliyoruz. Yani bu güzel. Kimse kimsenin alanına girmez. Zaten e, herkes bilir duracağı noktayı.
Hı hı.
Bu açıdan e, bu tür derneklerde, engelliler yararına çalışan, gönüllü usulü çalışan derneklerde de rekabetin olması zaten olayın da tadını kaçırır bence, yani şık olmaz.
Peki, teşekkür ediyorum. Hemen üçlememize geçelim o halde. Ee, en iyi yaptığınız ve e, toplum nezdinde erkek işi olarak bilinen e, bir eylem var mıdır?
Hak savunuculuğu, yani genelde e, siyasetçiler olsun, e, bu tür e, sivil toplumlarda çoğunlukla erkeklerin elindedir.
Hı hı.
Fakat ben hak savunuculuğunu iyi yaparım. Yani bir anlamda haksızlığa uğrayanı savunmayı da severim. En üst noktaya, en tepede neresi varsa oraya kadar ulaşmayı da çok iyi yaparım. Hani e, bunun üzerine de e, hani kadın olup da, e, yani kabul edersiniz ki camia çoğunlukla erkeklerden oluşur camia.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamda kendimi güçlü bulurum yani.
Peki, üçlememizin ikinci sorusu. Yaptığınız çocukken en uç yaramazlık nedir?
İşte her şeyi kırıp abimin üzerine atardım. Azarı o yerdi. <laughs> Onun için abim biraz daha sessizdir bana göre, yazık. <laughs>
Sizi en çok güldüren şey nedir?
Beni en çok güldüren. Herhalde beni en çok güldüren şey otizm çocuklarla yaptığımız konuşmalardır. Yani onların hayal dünyası beni çok gülümsetir. O kadar saf ve masum.
Ee, çok böyle e, değişik e, fikirler çıkıyor mu? Yani e, tabii tabii.
Çocuklardan mı? Ya şöyle, otizm çocukların aslında çoğunluğu konuşamıyor. Ama konuşabilenlerin de e, böyle yalan söylemeyen, hani kendini abartmayan, böyle sade, saf, masum konuşmaları var ya, aslında komik geliyor.
Hı hı. Hı hı.
O kadar alışmışız ki herkesin böyle farklı göstermeye çalışmasına.
Evet.
Onların o saf halini seviyorum. Tabii konuşmaları şey hoşuma gider. Yani genelde beni hep gülümseter, gülümsetir çocuklar yani konuşmalarıyla.
Hı hı. Peki, şimdi e, tabii şu an çok akıcı gittiği için program, ben bir taraftan da e, göz ucuyla bakıyorum. E, sona doğru da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Biraz daha vaktimiz var. E, tamam, itiraf ediyorum. Şu an hangi soruda olduğumu unuttum. Ona bakacağım müsaadenizle. <laughs> Evet. Sert sorumuzdaymışız.
Evet.
Şimdi e, bizlere Fatma Kılcı Kavas ile ilgili e, şimdiye kadar basında yer almamış ki e, off the record olarak tabir edebileceğimiz bir e, anekdot var mı? Bu benim en sevdiğim kısım. Çünkü e, gerçekten çok güzel şeyler çıkıyor bu noktada. Ki her moderatör de biliyorsunuz programında böyle bir e, ara başlık ister. O yüzden buyurun, söz sizde.
Ee, Böyle e, kimsenin bilmediği bir şey mi söylemem gerekiyor?
Evet.
Evet. Kimsenin bilmediği bir şey. E, biyoenerji ve aile dizilimleriyle uğraşıyorum. Bunu kimse bilmez ama benim ilgi alanımdır.
Hı hı.
Bu alanda çok ciddi çalışmalar yaptığımı söyleyebilirim.
Evet, ben e, geçen çekimde de aslında belirtmiştim. Tekrar <laughs> belirteyim.
Evet.
E, biyoenerjiyle alakalı yaptığımız bazı haberler vardı Afyon'da. Gerçekten çok ciddi uğraşan e, kimseler var.
Evet var.
E, ama e, maalesef suistimal eden kimseler de var bu durumu.
Kimseler de var. Doğru yerde bulmak lazım.
E, bununla alakalı biz e, yine size bir ara e, konuşalım başkanım.
Konuşalım. <laughs> Olur.
Peki üçlememize tekrar dönecek olursak, e, uyanınca ilk yaptığınız şey nedir?
Telefona bakmak. Hiç bu konuda bir risk yok.
Hı hı.
Gözümü açar açmaz telefona bakarım.
Hangi uygulama? İlk baktığınız.
<laughs> WhatsApp'ıma bakarım mesajlar için.
<laughs> Hı hı.
Ee, çünkü şey, e, dediğim gibi belki yüz on ikide çalışmanın ya da böyle e, sağlıkçı olmanın verdiği de bir şey var.
Evet.
Hani her an bir şey olmuş mu şeyi vardır bize. Hemen bir bakarım yani önemli bir şey olmuş mu, bir uyuduğumuz saatlerde kaçırdığımız bir şey olmasın diye.
Peki. Deniz mi termal mi?
Ee, deniz.
Pişi mi gözleme mi?
Gözleme.
Gözleme.
<laughs>
<laughs> Sanki bir önceki programda pişi demiştiniz başkanım şimdi.
Sonra düşündüm, bu olmadı dedim.
<laughs>
Ben pişiden çok gözlemeyi severim dedim.
E, pişi tabii biraz daha genel aslında değil mi?
Bak. Evet, gözleme özen, özenli bir şey.
Yani yani bir de biraz daha böyle Afyon'la özdeş gibi sanki.
Evet. Evet.
E, burada da biraz tribünlere oynadık tabii başkanım. <laughs>
Evet.
Son zor sorumuzla e, sizleri artık uğurlayacağız.
Tamam.
Ha, sonrasında da bir üçlememiz var, onu da belirteyim. Tabii e, bu soruyu aslında sormamdaki sebebi ben daha önceki çektiğimiz ama yayınlayamadığımız programda da söylemiştim. O yüzden direkt soruyu soracağım.
Tabii ki.
Ee, sizler bir otizmli evlada sahipsiniz. Allah ömrünü uzun etsin. Ee, dernek faaliyetlerinde de baktığımızda sıkça görüyoruz. Ee, insanlar bu durumu size karşı aa bak işte evladını alet ediyor e, şeklinde bu tür suçlamalara maruz kalıyor musunuz başkanım?
Şöyle tabii yüzümüze söyleyebilen yok ama hani konuşulanlardan duyduğumuz oluyor ama tabii ki izah edelim.
Hı hı.
Şimdi ben emeklilik, artık emekliye ayrıldım sayılır diyorum ama bunun öncesinde devlet memuruydum.
Hı hı.
Tabii devlet memurunun da belli izin zamanları vardır.
Evet.
Bakın ben senelerdir bu işlerle uğraşırım ve senelerdir böyle kendime ayırmış on gün sadece kafa dinleyeyim diye ayırdığım bir vaktim yoktur. Senelik otuz gün iznimiz vardır ve ben her e, dernek faaliyeti yapacağım gün, engelliler haftası vesaire bu tür etkinliklerini hep bu yıllık izinlerimi kullanırım.
Şimdi e, bunları kullanmasam zaten başımda amirlerim var. Bugüne kadar benim işe gelmediğimle alakalı hiçbir soruşturmam yok.
Hı hı.
E, dolayısıyla her zaman iyi amirlerle çalışma ihtimalim yok. Tabii ki anlaştığım, anlaşmadığım insanlar da olmuştur ama hiç kimse bana sen bugün işe gelmedin gibi bir suçlama yapamaz. Çünkü ben e, her faaliyet yaptığım günün yıllık izin belgesinde kurumuma vermişimdir. Bu anlamda hani vicdanen de rahatım. Yani ama insanlar hani dışarıdan bakış, ha bu işte etkinlik yapıyorum ya da dernek çalışıyorum diye işe gitmiyor gibi belki değerlendiriyor olabilirler ama şu da bir gerçek ki ben senelerdir böyle on gün yirmi gün bir tatil yapmamışımdır o yıllık izinlerimde.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz devlet memurunun bu izinleri onlar içindir.
Emeklilikte böyle bir planınız var mı şimdi?
Tabii ki var. <laughs> Şöyle uzun uzun bir tatil planım var.
<laughs>
Ee, hep çocuklarla uğraştık.
Hı hı.
Yani bütün yıl boyu uğraştık ama bunlar tabii insanların karşıdan gözlemleyip bileceği bir şey değildir. Ama bizim de dediğim gibi kurumda soruşturma evrakları durur.
Hı hı.
Böyle bir şeyden daha bugüne kadar hiç soruşturma geçirmemişimdir işe gelmem diye. Çünkü dikkat ederim ve bu bir haktır zaten. Hak kaybına da girmek istemem.
Hı hı.
Daha öncesinde sendikacılık yaptığım bir dönem vardı. O dönemlerde sendika biraz daha tabii bu işlerde profesyonel, bir günlük izniniz oluyordu. Haftanın bir günü çalışmıyordunuz. O zamanlar hem dernek faaliyetlerimiz hem sendika faaliyetlerimiz, sivil toplum faaliyetlerinde bulunuyorduk. Ve sonrasında sendikadan ayrıldığımızda da dernek içinde yıllık izinlerimizi kullanarak sürecimizi tamamladık. Emekliliğimiz geldi inşallah. Elbette ki e, bu tip konuşan ya da bize hissettiren insanlar vardır ama yani çocuğu kullanmak kelimesi bilemedim.
Hı hı.
Yani buradan benim ne gibi bir amacım olabilir? Yani bir şeyi kullanmak demek ondan bir fayda sağlamak demektir.
Sonuçta, sonuçta siz bu işi Allah rızası için yapıyorsunuz her şeyden evvel.
Evet. Şimdi <laughs> hazır böyle ekran karşısına çıkmışken de şöyle izah edeyim. Yani benim bir tane evladım var. O da yirmi iki yaşında otizmli. İnanın ben ona ev bıraksam da, araba bıraksam da kapısını çeviremez yani.
Hı hı.
Yani anahtarını çeviremez. Evini açıp girip bu benim evim diyemez yani.
Evet.
Dolayısıyla benim onun için yapacağım tek şey, hani ileride bir gün bana bir şey olursa bakım evinde kaldığımda o bakım evinin şartlarının iyi olması için çalışmak. Zaten bu yola bu iş için girdik.
Hı hı.
Yani bir kardeş de yok. Bu işlere girme sebebimiz de bu, açıkça söylemek gerekirse. Yani yarın öbür gün benim çocuğum bana bir şey olduğu vakit kalacağı yerler güvenilir, güzel, ferah, onun içinde e, kalabilecek noktasında güzel yerler olsun diye çabam.
Hı hı.
Yani bütün mücadelem bu iş için. Yoksa e, benim her Ankara'ya gidişim, e, biliyorsunuz derneklerin bir geliri de yok yani. Siz biliyorsunuz yani.
Evet. Evet.
Dolayısıyla her Ankara'ya gidişimizdeki masraflar bunlar hep maaşlardan giden şeyler. İşte dernek kirası, derneğin masrafları, bunlar hep bizden gidiyor.
Hı hı.
Ama önemli değil. Bunlar hep e, dediğim gibi benim ve diğer çocuklarım için. Yani Alper, Alper'i düşünmek zorundayım bir anne olarak. Ama diğer çocukları da düşünmek durumundayım. Dolayısıyla e, Alper'le başlayan süreç şimdi bütün çocuklara yayılmış durumda. Dediğim gibi evim olmasa da olur, arabam olmasa da olur. Ama bunların zaten benim çocuğuma da bir faydası olmayacak.
Bütün hedef ve amacımız onların ileride kalabileceği, anneleri olmadığında kalabileceği konforlu, güzel bakım evlerinin oluşması.
Şimdi son üçlememiz kaldı. Sizi en kızdıran şey nedir?
Haksızlığa uğramak.
Peki. En çok sevdiğiniz Türk sanatçı kimdir?
<sighs> Pınar Deniz.
Peki. Bir itiraf yapacak olsaydınız bu ne olurdu?
Evet, bir dönem e, böyle gazetelere haber girmiştim. E, Atatürk Üniversitesi Gazetecilik Bölümü mezunuyum ben.
Hı hı.
Bir dönem girmiştim ama kimse bilmez.
Ee, ulusal mı, yerel mi?
<laughs> Ulusaldı.
Ulusal.
Hı hı.
Peki, bunu da böylelikle öğrenmiş olduk. Aslında bu programda iki tane <laughs> off the record bilgiye ulaşmış olduk.
<laughs> Evet, evet.
Böylelikle. Peki, e, yine her ne kadar programı ikinci kez çekiyor olsak da yine çok keyifli bir e, süreç e, yaşadık, dakika yaşadık sizinle.
Teşekkür ederim.
E, şu an belki otuz dakika civarına yaklaştık ama nasıl aktığını e, inanın ben anlayamadım.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar geldiğiniz için. Şimdi e, tabii bizim şöyle bir uygulamamız oldu. E, bugüne dair, yani güne dair hatıra duvarımız var. Oraya bırakmak istediğiniz bir iki cümle alacağız sizden. Buyurun şöyle e, şuradan kağıt alıp kalem alıp yazabilirsiniz.
Yazıyorum.
Evet, programımızın sonuna yaklaştık. Şimdi son sözü ben tabii ki yine size bırakacağım. Ardından da kapanış yapacağım. Buyurun.
Evet, gerçekten e, bugüne kadar çok programa katıldım ve herhalde en keyif aldığım programdı. En e, herhalde kendime anlatabildiğim program gibi hissettim niyeyse. E, bugüne kadar hep böyle biz engellilerle ilgili ve otizmlerle ilgili hep anlattık ama kendimizi hiç anlatmadık herhalde. <laughs> En azından bugün e, bu fırsatı bana tanıdığınız için teşekkür ederim. Programınıza başarılar diliyorum ki başarıya ulaşacağından çok eminim. E, gerçekten format çok güzel. Emeğinize sağlık.
Peki, teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, site sakininin sonuna geldik değerli izleyiciler. Bizlere başka kimleri konuk olarak görmek istiyorsanız bu koltukta yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ayrıca şu an aşağıda e, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip ederseniz çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka programlarda, başka konuklarda görüşmek üzere.